Zamana övgü. <clears throat> Zaman öyle bir şeydir ki yaz, kış, ilkbahar, sonbaharda bütün çiçekler ve ağaçlar büyük çiçekler açar ve... Au!
Hey şair Şirin, gelip oyunumuza katılsana.
Evet, hadi topu at.
Bazılarımızın yapacak daha önemli işleri vardır.
Yakaladım, yakaladım.
Hayır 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 Sakar Şirin, biliyorsun ki o top bana atıldı. Ay. Şu yaptığına bak Sakar.
Ah, Tanrım, üzgünüm gözlüklü Şirin.
Ay sanırım bu Şirin top oyunumuzun sonu.
Ha, sorun değil, topu geri alabiliriz.
Usta Şirin, sence oraya inmeli miyiz? Tehlikeli görünüyor.
Bakın aşağı inen bir patika var. Oraya rahatça inebiliriz biz de.
İyi fikir Usta Şirin. Şirin Baba'nın her zaman dediği gibi başarmak için çabalamalıyız. Ayrıca der ki cesaretli olmazsanız başaramazsınız. Ve daha da ötesi... Hey! Beni bekleyin! Belki de oraya girmiştir.
Olabilir, dikkatli olun.
Aa, burası soğuk ve ürpertici.
Korkacak bir şey yok Şirinler. Tamamen güvendeyiz. <laughs> Umarım.
İşte orada.
Tanrım, bir odaya benziyor.
İçgüdülerimin bizi doğru yere götüreceğini her zaman biliyordum.
Bakın, acaba orada ne var?
Bilmiyorum. Gidip öğrenelim.
Beni bekleyin!
Aa, ne garip bir yer.
Sanki buraya yüzyıllardır kimse gelmemiş gibi.
Ay ne kadar güzel.
Hapşu! Buranın gerçekten iyi bir temizliğe ihtiyacı var. Hiç bu kadar toz görmemiştim. Benim gibi duyarlı bir şirin tozu asla dayanamaz. Aslında...
Hey, şuna bakın.
Tanrım, nedir bu acaba?
Kum saati.
Ne işe yarar peki?
Zamanı söyler.
<laughs> Daha neler yapacaklar acaba?
Acaba bu saat hala çalışıyor mu?
Peki neden böyle yaptı acaba?
Benim bir olayın kesinlikle çok mantıklı bir açıklaması vardır. Yani pigmentler şey olur.
Burada bir yazı var. Belki cevabı yazıyor.
Ben de tam bunu önerecektim. Hapşı! Sakın kum saatinin yönünü değiştirmeyin diye yazıyor.
Bu da ne demek?
Evet, bu da ne demek?
Belki de Şirin Baba'ya sormalıyız.
Mükemmel bir fikir. Hadi gidip Şirin Baba'ya soralım. Sakar Şirin, gidiyoruz.
Evet, geliyorum gözlüklü Şirin.
Sakar Şirin, acele eder misin?
Geliyorum gözlüklü Şirin, geliyorum. Tanrım, hiçbir kuşu geri geri uçarken görmemiştim.
Sakar Şirin, kuşlar geri geri uçmazlar. Acele et. Bu saçmalık için hiç vaktimiz yok. Kum saati konusunda Şirin Baba'yla konuşmalıyız. Şirin Baba böyle etkileyici bir buluş yaptığım için çok etkilenecek. Gerçi ben Şirin Baba'nın özel asistanıyım ve bu yüzden o kadar çok şaşırmayacaktır. Ama yine de memnun olacağını düşünüyorum. Çünkü ne de olsa bu tip şeyler her gün olmuyor.
Gözlüklü Şirin, bunu gördün mü? O hayvanların geri geri koştuklarını gördün mü?
Sakar Şirin, sana söylemiştim.
Doğru söylüyor, bak.
Ha? Şirin Baba! Şirin Baba!
Şirin Baba! Şirin Baba!
Namaz elio ridyevşrip ik zay şık rahap lis rahapnos.
Oh hayır! Şirinler de geri geri yürüyor. Şirin Baba!
Şirin Baba!
Ne yapacağız? Herkes tersine döndü.
Belki de o kum saatinin bununla bir ilgisi vardır.
Elbette. Kum saati. Sakın kum saatinin yönünü değiştirmeyin.
Aa, bunu neden düşünemedim ben? Kum saati, kum saati. Çok doğru.
Görmüyor musunuz? Zaman geriye doğru işliyor.
O halde geri dönüp saati eski şekline döndürmeliyiz.
Doğru.
Niçin bekliyoruz? Hemen gidelim.
Hey! Beni bekleyin!
Umarım işe yarar bu.
Oh, Tanrı'ya şükürler olsun. Artık her şey normale dönecek.
Evet, ve oyunumuzu bitirebiliriz. Hey, şuna bakın.
Bu da nereden geldi?
Tıpkı bizim topumuza benziyor.
Dinleyin, sesler duyuyorum.
Burası soğuk, ürpertici.
Aa, korkacak bir şey yok, tamamen güvendeyiz.
Tanrım, bu odaya benziyor.
Bu Şirin'e ve gözlüklü Şirin'e
Bakın acaba orada ne var? Birileri bizim gibi konuşmaya çalışıyor. Kim olduklarını bulalım hadi.
Kimse bizim gibi konuşup bizim gibi davranamaz. Onları bir elime geçirirsem görürler. Benim gördüğümü gördünüz mü?
O şirinler bize benziyorlardı.
O şirinler bizdik ama eğer buradaysak nasıl orada olabiliyoruz?
Belki de bir histeri krizi falan geçiriyoruz ha.
Belki de artık biz biz değiliz.
Durun, sanırım her şeyi anladım. Kum saatini ters çevirdiğimizde zaman geri doğru işledi, öyle değil mi? Ha?
Evet.
Sonra da tekrar çevirdiğimizde öne gitmeye başladı. Bu da demek ki yaşadığımız şeyler bir daha yaşanmaya başlayacak. O şirinler bizim kum saatini bulmadan önce yaptığımız gibi toplarını aramaya geliyorlardı.
Ama toplarını almadılar ki, işte burada duruyor bak.
Aman tanrım, kafam çok karıştı. Sizce nereye gittiler? Yani nereye gittik biz?
Şirin Baba! Şirin Baba!
İki damla daha ekleyince hazır olur.
Şirin Baba! Şirin Baba!
Ha?
Taş Vadisi'nin yakınında oynuyorduk.
Ve sonra bir mağara bulduk.
Ve orada tıpkı bize benzeyen şirinler var, biliyor musun?
Şirinler mi sizin gibi mi? Neden bahsediyorsunuz?
Doğru Şirin Baba.
Hı, çok garip. Gidip hemen bakmamız gerekiyor. Gelin küçük şirinlerim, bana mağaranın yerini gösterin.
Aa, kafam çok karıştı. Ne yapacağız?
Sallayalım ve onu hızlandıralım.
Tersine çevirelim.
Hayır, hayır, hayır. Beni dinleyin. Gerçekten de çok harika bir planım var. Ha, bu tarafa.
Hayır, bu tarafa.
Bu tarafa. Hayır.
Dikkat edin.
Hayır.
Oh, şimdi ne olacak?
Belki de gidip baksak iyi olur.
Evet, belki de gitmeliyiz.
Tanrım, dışarısı çok sessiz.
Evet.
Kötü bir hisse kapılıyorum çocuklar.
Ha, hey, gözlüklü Şirin, şuraya bak.
Ve şuraya.
Ha, şu tarafa. Keşke, keşke Şirin Baba yardım etmek için burada olsaydı.
İşte orada Şirin'i.
Ama korkarım pek fazla yardım edemeyecek.
Ah, zavallı Şirin Baba.
Zavallı biz.
Hadi köye gidelim. Belki orada bir şey buluruz. Hayır. Müzisyen Şirin.
Ah, zavallı
Aşçı Şirin pastasını bile yiyememiş.
Buna inanamıyorum. Hiç inanamıyorum. Faydası yok.
<laughs> Bize yardım edecek hiç kimse yok.
Hiç kimse.
Ne yapacağız?
Kum saati kırıldığına göre hiçbir şey yapamayız.
Hey! Peki ya yeni bir kum saati yaparsak?
Ha, ben de bunu düşünüyordum usta Şirin.
Bir süpürge ve paraşa sağlam sopaları ve bulabildiğimiz kadar cama ihtiyacımız var.
Bize güvenebilirsin usta Şirin.
Evet, işte bitti.
Vay, şuna bakın.
Aa, Usta Şirin, yapabileceğini biliyordum.
Önerimi dikkate alıp yeni bir kum saati yaptığına memnun oldum.
Bütün kumu Usta Şirin. Tek bir tane bile kaçırmadı.
Umarım bu işe yarar.
İşe yararsa iyi olur, yoksa başımız belada demektir.
Evet, işte oldu. İşe yarıyor benziyor.
Gidip öğrenelim.
Ha, kum saati. Başımıza neler getirdiğini görüyor musun? Hey! Hey! Beni bekleyin!
Ha,
Hayır!
Biz ne yaptık?
Ay, hemen buradan gidelim.
Aa, bu çok korkunç.
Şimdi ne yapacağız?
Burada ne arıyorsunuz?
Ay, biz sadece bir şey.
Ne yaptığınızın farkında mısınız siz? Kum saatinin kumlarını karıştırdınız.
Neler oluyor baba? Dışarıda her şey çılgına dönmüş durumda. Ne yapacağız?
Her şeyin sebebi bu mavi yaratıklar. Onları kum saatimle oynarken yakaladım. Kum saatinin kumlarını karıştırmışlar.
O halde tekrar karıştırmamız gerekecek değil mi? Evet, şimdi bana elini ver babacığım.
Pekala.
Saniyeler, dakikalar, günler ve saatler hemen emirlerimizi yerine getirin.
Kum taneleri tek tek düşerken ay yükselsin ve güneş batsın.
Gücümüzün sayesinde yıldızlar barışıp yine dost olsunlar. Evet.
Gökyüzü yağmurdan kurtulsun, güneş yine parlamaya başlasın.
Ve her şey eskisi gibi olsun.
Ve her şey eskisi gibi olsun.
Tanrım, burada korkunç bir şeyler oluyor. Bir an önce Doğa Ana'yı bulmalıyız. Ah! Gözlüklü Şirin, Sakar Şirin, Usta Şirin, Şirine neredesiniz?
Buradayız Şirin Baba.
Doğa Ana.
Bu yaramaz şirinler Zaman Baba'nın kum saatiyle oynamışlar, inanamıyorum.
Ama nasıl? Anlıyorum. Bunun için gerçekten çok özür dilerim.
Onları birer bıcıya çevirmeliydim, bu onlara bir ders olur.
Oo, kusura bakmayın. Yılın bu zamanlarında her zaman çok kaba olur.
Onu anlayabiliyorum. Gelin küçük şirinlerim, eve gitme vakti geldi.
Ay, her şey normale döndüğü için çok mutluyum.
Normalden nefret ederim.
Evet küçük şirinlerim, siz zamanı değiştirdiniz. <laughs> Ama bunu tekrarlamayın.
Nihayet, nihayet bitirdim. <clears throat> Zaman öyle bir şeydir ki yaz kış, ilkbahar sonbahar. Sanırım bazı şirinlerin sanat için hiç vakitleri yok.